Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle e, yerimiz İstoç'tadır. Depomuz Ümraniye'dedir. Ceyto yapı sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz yirmi elli. Videolarımızı izleyen arkadaşlar beğenirlerse seviniriz. E, videolarımızı beğenip gelen müşterilerimize yüzde beş gibi sembolik karınca kararınca iskonto yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi size kıvırcık paspaslarla ilgili kabaca bilgi vereceğim. Şu görmüş olduğunuz bakın on altı milim arkadaşlar. dört buçuk kilogram ağırlık, on altı kilogram, on altı milim kalınlık, pahalı bir malzemedir. Bu en kalitelisidir. Şimdi <clears throat> kıvırcık paspaslar genelde on dört milim diye geçer arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. on dört milim. Gri renk, mavi renk, yeşil, kırmızı ve turkuaz. Siyah ve bordosu da olacak. Şimdi bu on dört milim arkadaşlar. Bu on dört milim. Piyasada yani şöyle bir sıkıntılı konu var. <coughs> Müşterilerimiz tabii çabuk öğreniyorlar. on dört milim ürünü talep ediyorlar genelde. Onu duydukları için hemen onu hıfz ediyorlar. Öyle piyasaya yayılıyor. Fakat orada bir sıkıntı var. Çok fazla milime takılmayın arkadaşlar. Son dönem üretimler milimi on dört gelir ama şu boşlukları fazla olur arkadaşlar. Şu boşlukları milim on dört gelir ama sünger gibi olur malzeme. Ee, zayıf olur. Ee, yani bu seyrek olduğu için de üç ayda paspasınız yırtılır. Şimdi diyeceksiniz ki ya sizde yok mu o malzeme? Bizde de var arkadaşlar. Mecburen biz de yapıyoruz. Ee, yani şöyle söyleyeyim ben size. Bizde ürün iki buçuk kilogramdan başlar. on iki milimdir o. on dört milim gözükür ama yani şu görüntüye aldanmayın arkadaşlar. on dört milim gözükür ama iki buçuk kilogramdır, o en ucuz üründür. Şimdi üç kilogramlık ürünümüz var. Bu üç buçuk kilogramlıktır şu gördüğünüz. Bu da on dört milim üç buçuk kilogramlık. Bu normal üründür arkadaşlar. Bu on altı milimdir, sıra dışıdır, bu pahalıdır. Rutin ürünler bunlardır ama e, milimi on dört olup gramajı iki buçuk kilogram olanları da var. Ekonomiktir onlar. Ömürleri kısadır. Yoğun trafiklere almamaya dikkat edin. Yani günlük ortalama beş on kişinin üzerinde ayaklanacaksa o malzemeyi almamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Yani uzak durun ekonomik üründen derim. Ama illa iyi ürün alacağız diye de pahalı almanız yetmeyecektir. Kilosuna dikkat ederek almanızda fayda var. Kilosuna dikkat edin alırken arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.